Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel zeytinyağlı bir salatamın tarifini paylaşmak istiyorum. E, malzemeleri koydum. Hepsini. Ana malzemelerimiz bunlar olacak. Garnitürü kendim hazırladım. iki avuç, orta boy bir patates, birazcık bezelyeyi e, kısa miktarda haşladım. Kısa süreli haşladım. Çok haşlamadım. Közlenmiş biber, yine közlenmiş patlıcan ve erişte makarna. Ee, burada iki su bardağı erişte makarna var arkadaşlar. Haşlanmamış hali iki su bardağı. üç dört tane közlenmiş biber. Yine iki tane e, patlıcan közlemesi. Göz kararı da garnitür. Üzerine böyle bol kepçe yoğurt koyacağım. Yoğurdun güzelliğine de bakar mısınız arkadaşlar? Kendi yapmış olduğum yoğurt. Tarifini kanalımda bulabilirsiniz. Aynen aynı şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bakın çok güzel yoğurdunuz olur. Kolay kolay sulanmaz yoğurdunuz. Tencere yoğurdu ama gayet katı bir şekilde yoğurt tüketebilirsiniz. Bol kepçe yoğurt ekledikten sonra üzerine mayonez. Birazcık mayonez gezdirdim. Mayonez olmasa da olur, yapmak zorunda değilsiniz. Ama bu karışımın içerisine çok yakışıyor. Bunların hiçbirisinde tuz yoktu. Birazcık tuz ekledim. E, patlıcan közlemesi ve biber közlemesini dondurucudan çıkarttım bu arada. Yazdan koymuştum dondurucuya. Oradan kullanıyorum. iki diş sarımsak rendeledim içerisine. Şimdi bütün bunların hepsini iyice harmanlayacağım, karıştıracağım. Makarna olarak istediğiniz çeşidi kullanabilirsiniz ama erişte makarna çok lezzetli. Ev makarnası biliyorsunuz. Bu salatanın içerisinde de ayrı bir lezzeti var. O yüzden ben erişte makarnayı tercih ettim bu salatada. İyice bir karıştırdım. Böyle bir fincan kadar da sızma zeytinyağı ekledim. İçerisinde hiç yağ yok çünkü. Yağla birlikte tekrar karıştırdım. Herhangi bir baharat eklemedim arkadaşlar. Acı vesaire eklemedim. Çocuklar acı sevmedikleri için. Ben hiçbir şey eklemedim ama sevdiğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz içerisine. Bu haliyle zaten çok güzel bir salata oldu. Herkesin severek yediği bir salata oldu. Evet, şöyle düzelteceğim, toparlayacağım.
Şimdi üzerine kızartmış olduğum minik minik börekler koyacağım ve servise hazır hale gelecek. Yapımı çok çok kolay arkadaşlar. Çok pratik. Çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir salata. Evet, bunları da kızarttım hemen sıcak sıcak üzerine koydum. Bu böreklerimin tarifini de yine kanalımda bulabilirsiniz. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok basit, pratik ve çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olanlara afiyet olsun.